Bir yılda kaç gün vardır? Ahmet. Evet, bekliyorum.
130.
Ahmet elini indir. Oradan aşağıdan. Evet. 28 çeken ay hangisidir? Evet. Ömer Faruk.
Ay, Ağustos.
Yanlış. 666 rakamının tek tek yan yana koyup topladığımızda kaç çıkar? 666 yani 6 artı 6 artı eşittir. Basabilirsiniz tabii. Niye bekliyorsun? Evet.
Hocam ben bir soruyu söyler misiniz? Tam anlayamadım. Hocam ben 6 666
Anlayamadıysan basma. Basmayacaksın. Evet.
onu teker teker mi söyleyeceğiz?
Toplayacaksın işte o altıları toplayacaksın.
6 6 6 666.
Toplamı kaç olacak yani?